Emekli Büyükelçi ve İYİ Parti'nin Uluslararası İlişkiler Başkanı. Ahmet Bey merhaba.
Merhabalar, iyi günler, iyi programlar dilerim.
Çok teşekkürler. Şimdi bu Trump'ın kararnameleri diye bir grafik verdik az önce. O grafiği tekrar bir ekrana getirelim. Oradaki tam cümleyi okumak istiyorum çünkü şimdi unuttum. Neydi?
Derin devleti çökertmek için, yıkmak için.
Derin devleti derin devleti yıkmak için adım atacak. Ben de dedim ki tam o noktada Ahmet Bey hazır mı? Ahmet Bey kolay mı öyle derin devleti yıkmak?
Ya benim böyle bir uzmanlığım yok, emin olun ha benim.
Ama yok, bilirsiniz siz.
<laughs>
<laughs>
Olmak da istemem. Her şeyin biz çünkü hem kişi olarak hem parti olarak her şeyin şeffaf olmasını isteriz. Ama maalesef devletin tabii ki gizli işleri vardır. Ama buna derin devlet sıfatının yakıştırılması bütün ülkelerde böyle bir bilinmeyen bir aleme doğru bir ışınlanma yaratıyor.
Evet. Hmm.
Ama bu şey mesela biraz evvel arkadaşımız sunumu yaparken, daha doğrusu Trump izahat verirken neler yapacağı konusunda bu Kennedy'nin öldürülmesi vesaire gibi biraz karanlık kalmış dosyalara da adeta bir derin devlet suçlaması yapma ihtimali var. Yani onun arkasında biliyorsunuz o tarihlerde bunun arkasında CIA mi var?
Olabilir.
Başka biri mi var? Mafya mı var? Yani bu olay Kennedy ailesinin başına gelen iki suikast açısından böyle yeni bir polisiye roman hikayesini gündeme getiriyor.
Evet.
Ama tabii ki bir değişik bir devlet başkanı, yani değişikliğinin en belirgin örneği de suçlu bir devlet başkanı. Yani hukuken mahkum olmuş ama yine Amerika'yı yönetecek biri. Böyle bir özellik.
Hatta şunu da Sayın Büyükelçim ekleyeyim, ağır bir suçtan hüküm giymiş ilk ABD başkanı oldu.
İşte ayrıntısına girmeyeyim ben neler olduğunu. 18 yaşından küçükleri ilgilendirmiyor.
Doğru.
<laughs> Şimdi onun ötesinde bu kimlik, Amerika'da biz hep demokrasiden bahsederken dengelerden bahsederiz.
Haklısınız.
Yani sınırsız bir şey yetkisi yoktur. Ne bileyim kongre vardır ama kongrenin iki ayağını da kontrol ediyor bugün. Yani o sorumsuzluk zincirinde her şeyi yapabilecek durumda. Artı biraz evvel kararname dediniz. Yani Amerika'da mesela ben kendi mesleğim açısından söyleyeyim. Büyük elçiler dediğimiz zaman biz mümkün olduğu kadar meslekten gelsin diyoruz. Orada meslekten gelen büyükelçi sayısı oldukça azdır. Ve o kararname ile ne kadar şey varsa tanıdığı komşuları <laughs> veya kampanyasına cömertçe destek olmuş, para koymuş, aile efradı, bizim eleştirdiğimiz nepotizm dediğimiz konular Amerika'da maalesef Trump'la daha belirgin hale gelecek.
Hmm.
Şimdi buradan Türkiye'nin başına ne işler gelecek diye de bakmak lazım.
Bir oraya gelmeden önce Ahmet Bey, bir hemen şu hızlı yemin törenine dair bir iki detayı da sizinle birlikte de halledelim. Şimdi şeye baktığımızda Musk zaten yanında. Ama teknoloji devlerine baktığımızda bir Musk Bezos grafiğimiz vardı arkadaşlar. Onu da verelim şimdi. O sponsorlar, aldığı destekler Trump'ın bundan sonraki döneme dair de bize bir şeyler söylüyor, değil mi?
Hem de çok.
Ne söylüyor Burak?
Hem de çok. Bugün dedim Washington'da gün aydınlandı.
Evet.
Bekleniyor tören ve törende öne çıkacak isimlerden tabii ki biri Elon Musk, Mark Zuckerberg mesela Meta'nın başkanı ki yıllar önce çok büyük sorunlar yaşamıştı.
Hmm. Ha, şimdi bu görüntü ne zamandan?
Dün akşama gidelim. Dün gece evet o mitingden sonra akşam verilen davet özel konuklarla tabii.
Dün akşam mı?
Kim o özel konuklar?
Aha.
Elon Musk, yanında eşi diyeceğim ama tam aslında partneri mi desek, yani biraz farklı bir kişi, 12 çocuğunun 3'ünün annesi olan kişiyle birlikte katılmış buraya ve Jeff Bezos'u görüyoruz.
Hmm.
Aslında yan yana koyduğumuzda dünyanın servetinin çok önemli bir kısmını yan yana görüyoruz. İki teknoloji devi, Amazon'un, SpaceX'in ve Tesla'nın ve X'in sahibi bir arada. Burada aslında neyi göreceğiz?
Bu arada Bezos, sadece Bezos tek başına 1 milyar dolar mı verdi yemin töreni fonuna?
1 milyon dolar verdi.
Ha, 1 milyon dolar.
Evet, toplam 200 milyonla bir rekor kırıldı ama sadece
Ha. Ha, ben de uçtum bayağı 1 milyar dolar <laughs> diyerek.
<laughs> yani tabii kampanyaya çok büyük bir destek vermişti Musk, karşılığını aldı. Kripto paraları olan kişilerden bahsediyoruz ama burayı biraz daha altını çizersek Zuckerberg de artık Trump'ın yanında bir şekilde af diledi kendisinden ve bu akşam mesela yemin töreninin ardından oraya katılacak bağışçılarla bir araya gelecek Zuckerberg ve diyecek ki Trump için biraz daha bağış alalım sizlerden. Bu şekilde cansiperhane bir şekilde Silikon Vadisi'nin önde gelenleri artık liberalizmi bırakıp Amerikan sağının yanında yer almaya karar verdiler.
200 milyon doları mı buldu?
200 milyon dolar sadece bu geceki yemin töreni için.
Nereye harcanıyor bu para?
Yemin töreninde aslında Trump'ın cebinden çıkmayacak tabii ki. Trump döneminde hani Trump yönetiminde geçen bir miktar olarak. Bu gecenin öyle bir masrafı olduğunu zannetmiyorum.
Ha, şimdi evet, bunlar sıcak görüntüler.
Bunlar sıcak görüntüler.
Şimdi bu canlı görüntüler. Töreni izleyecek olanlar meydana mı?
Burası New York'taki Trump Tower önü mü diye de bir düşündüm.
Ha, New York mu burası? Washington. Hı hı.
Washington'da. Tamam. Tabii törene biletli olanların da hepsinin girebilmesi beklenmiyor. Sebebi ise dondurucu soğuktan dolayı içeride yapılacağı için kapasite çok düşürüldü.
İçeriye alındı.
Birçok kişi dışarıda takip etmeye çalışacak. Gördüğümüz gibi yüzlerini de tamamen kapamışlar dondurucu soğuktan dolayı.
Hı.
Ama başka bir şekilde artık ekranlardan takip edecekler yemin törenini.
Evet. Şimdi 200 milyon dolar dedik ya, şöyle hatta şu davetliler Hani Avrupa sağını davet etti, onu da verelim. Çünkü Ahmet Erozan, bu noktada size döneyim. Mesela hem bu teknoloji devlerinin böyle inanılmaz desteği, iş dünyasından değil mi, otomotiv devlerinin aynı şekilde başka enerji şirketleri, petrol şirketleri, inanılmaz böyle bir yani başımıza bir şey gelmesin.
Otomotiv devleri, teknoloji devleri, enerji, petrol şirketleri,
Birincisi belki bu olabilir ya da bir dakika ya, Trump'la her şey güzel olacak galiba deyip yanında yer alma isteği.
gazabına uğramama.
İkisi de olabilir. Bilmiyorum. Ama özellikle bu sosyal medya devleri, teknoloji devlerini yanına alması ve bir de mesela Avrupa aşırı sağını davet etmesi Sayın Erozan. Yani İtalya değil mi? Sen Fransa,
Evet. İtalya, Fransa, İngiltere, Almanya ve Polonya, ama Polonya'nın dışında Avrupa Birliği'nde de önemli bir rolü var.
ya mesela sadece sağcı liderleri davet etti değil mi?
Evet, merkez sağı bile davet etmedi. Yani neye alışkınız biz? Fransa Cumhurbaşkanı, Fransa Başbakanı, İngiltere Başbakanı, Almanya Başbakanı.
Evet. Evet.
Bunların hiçbiri davetli listesinde yok.
Tamam. Zaten bir süredir biz özellikle Avrupa ile Musk arasında da bir polemik var değil mi? Yani Avrupa siyasetine müdahale var.
Polemiğin de ötesinde doğrudan müdahale ediyor Musk.
Dizayn etmeye çalışıyor diye. Şimdi mesela bu fotoğraf size ne söyletiyor Ahmet Bey?
Yani şimdi bu biraz evvel fotoğraflarını gösterdiğiniz kişilerle Trump'ın ilişkisi hem kişisel boyut var, hem kendi siyasi görüş çizgisi var, merkez sağ veya sağ ve dolayısıyla bir anlamda kendi aleminden insanları. Şeye bakarsanız davetliler listesine, bugün aktif politikada olup sıfat sahibi olan çok az kişi var. Yani ne bileyim Hindistan Başbakanı var, Çin Başkanı var. O da kendisi gelmiyor, yardımcısını gönderiyor ama sıfatlı, aktif sıfatlı olan insan sayısı çok az. Yani dolayısıyla bu insanlar büyük ihtimalle geçmiş tanışıklıkları veya önümüzdeki dönemde işbirliği yapmayı düşündüğü kişileri bir araya getirmiş. O biraz evvel iş aleminden dediklerimiz ise sonunda Amerika ekonomisini lobiler yönetiyor. Bir takım ne bileyim enerji lobisi var, otomotiv lobisi var, savunma sanayi lobisi var. Biraz evvel yine bu IT dediğimiz teknoloji lobisi var. Dolayısıyla o lobiler bir ölçüde Trump'a verdikleri hem toplumsal destek açısından hem parasal olarak yapmış oldukları cömertliklerin karşılığını bir ölçüde önümüzdeki dönemde Trump'ın almayı düşündüğü kararlara bir ölçüde yön vermek boyutuyla da o cömertliklerini geri getirmeye çalışacaktır. Yani Trump'ın akşam para toplaması da hiç beni şaşırtmıyor. Çünkü adam iş aleminden geliyor.
Pamuk eller cebe, masrafları çıkarmamız lazım mantığıyla hareket ediyor ve
Evet.
Pardon, şunu da eklememe
yani bizde bu çok yadırganabilir, Amerika'da pek yadırganmaz bu.
Hı.
edin. Onu siz de açıklayabilirsiniz. Sadece aslında teknoloji devlerinde değil, Avrupa Birliği ülkelerine de pamuk eller cebe diyor ve NATO'ya, özellikle de NATO üyelerine de daha fazla para çıkarmalarını istiyor Donald Trump.
Ha, tabii. Hı hı. Yani parayı verin, karşılığını alın diyor.
Evet, al-ver ilişkisi, ticari bir ilişki kuruyor.
Yani al-ver ilişkisi. Evet. Peki mesela işte siz dediniz ya, peki Türkiye namına ne düşecek? Ben onu şey üzerinden sorayım size. Biz az önce Time'ın kapağını ekrana getirdik. Bir kez daha ekrana verebilirler arkadaşlar. Bilmiyorum gördünüz mü? Hani böyle her şeyi elinin tersiyle iten, hani her şeyi böyle sil baştan yapacak bir lider. Hani genel olarak öyle olduğunu da biliyoruz. Şimdi buradan şu bakış açısından Türkiye'nin payına ne düşer sizce? Hani çok sık tamam Erdoğan'la ilgili güzel laflar etti. Evet, övdü, güveniyorum dedi, seviyorum dedi. Ama aması var mı?
Aması çok var. Yani o <laughs> dostumdur, seviyorum, saygı duyuyorumun sonuçlarını bugün gördük. Yani bugün gördük nedir? Niye davet gelmedi Erdoğan'a? Ha, bu kadar dostum, bu kadar saygı duyduğu bir kişilikse en azından Hint Başbakanı kadar itibarı olması gerekirdi, değil mi? Bunu yapmadı. Ha, şimdi bunu yapmaması bir not. Çünkü bizde diplomaside biz insanların söylediklerinden çok o kelimelerle ne demek istediklerine bakarız. Yani örnek vereceğim size. Erdoğan akıllı bir adam diyorsa bugün, geçmişte ne diyordu? Aptallık etme diyordu. Bugün akıllı diyorsa akıllandın, akıllandın diyor. Yani maalesef Türkiye ile ilişkilerinde Trump'ın hem elinin hem dilinin ağır olması ihtimali var. Ha, bunun en belirgin bizi rahatsız edecek şey bir, Amerika ile olan ticari ilişkilerimiz, ihracatlarımız açısından bize acaba koymayı düşündüğü, Trump'ın koymayı düşündüğü ithalat vergilerinden ne nasip olacak diye bakmak lazım. Artı Suriye konusunda Trump'ın aklının nerede olduğunu önümüzdeki dönemde göreceğiz. Ama en azından son 1,5 aydır Suriye'de olup bitenlere bakarsanız öyle hiç Trump'ın ben Suriye'den çıkacağını falan hiç sanmıyorum. Yani Suriye'ye çünkü kafası ticari adam kafası olduğu için Suriye'ye yapılmış bir yatırım var. PDG, PYD, YPG üzerinden. Dolayısıyla bu yatırımı çöpe atmak diye filan bir şey konusu değil. Yani sonunda büyük ihtimalle ben hep o kanaatteyim, Irak'taki ile Bosna Hersek'tekinin benzeri bir yapının gerçekleşmesi ve dolayısıyla o yaptığı yatırımın amorti edilmesini düşünecek. Bu adamın kafası böyle çalışıyor. Yani dolayısıyla bir karşımızda bir cambaz var ve maalesef bu cambazlıkların Türkiye'deki muhatabı olacak olan Erdoğan'ın yeteneklerinin biraz sınırlı kalacağını düşünüyorum. Özellikle ekonomik mecburiyetlerinden dolayı.
Hı hı. Tabii şimdi mesela Suriye'deki süreç nasıl olacak? Özellikle Suriye'nin kuzeyinde PKK, YPG varlığı ve şu ana kadar hem Trump'ın kabinesinden gelen açıklamalar değil mi? Başta Dışişleri Bakanı olmak üzere çekilmeyecekler ve YPG ile ki onlara SDG diyorlar Suriye'de.
IŞİD karşıtı koalisyon üzerinden de meşrulaştırmaya çalışıyorlar.
Evet. Ha, yani bu devam edecek gibi görünüyor. Bir kere orada Ankara'nın beklentisine olumlu bir cevap gelmeyecek gibi görünüyor değil mi Burak?
Evet, kesinlikle öyle görünüyor. Marco Rubio önemli bir isim. Daha cumhuriyetçi kanattan gelen bir isim. Daha önce de bir başkan adayı olarak Trump'la yarışmıştı. Söylediği sözler hem Suriye'nin kuzeydoğusunda kalıcı olacağı yönünde ABD'nin hem de onun ötesinde de Cumhurbaşkanı Erdoğan'a da doğrudan seslendi o yaptığı konuşmada. Dolayısıyla hani Trump'ın Ahmet Bey'in de söylediği gibi hani hem ticari olarak Suriye'de kalmayı mantıklı görebilir hem de gördüğümüzde mesela ABD'nin CENTCOM'u sürekli onun generalleri Suriye'nin kuzeydoğusunda hani PKK, YPG, PYD'yi ziyaret etmeye devam ederek de Ankara'ya net bir mesaj veriyorlar. Bir yandan da Türkiye'nin HTŞ üzerindeki etkisine övgülerde bulunarak da benim anladığım kadarıyla Ankara, Şam ve Suriye'nin kuzeydoğusundaki yapılarda bir şekilde ABD moderatörlüğünde belki de bir masaya çağrılıyor.
Ahmet Bey?
Ben şöyle söyleyeyim, bu Marco Rubio'nun söylediklerine bakarsanız buna tabii Erdoğan cevap vermez.
Heh.
Statüsü itibariyle cevap vermez. Ama Hakan Fidan'ın "Ey Marco <laughs> kardeşim aklını başına al, sen neden bahsediyorsun" diye bu kelimelerle olmasa da bir tepki vermesi bekliyor. Hiçbir şey demediler. Yani büyük ihtimalle Ankara'da şu anda kafalar hele durun bakalım başımıza ne işler gelecek beklentisi var. Ama bunu ben çok gecikmez bunun kokusu. Yani ben önümüzdeki bir ay içinde bizim kendi coğrafyamızla ilgili Trump'ın ne gibi bir strateji veya politika izleyeceğinin ortaya çıkacağı kanısındayım.
Şimdi ama mesela Gazze ateşkesi, işte Trump oradan kendine pay çıkardı. Ya da işte göreve gelir gelmez ilk önceliğinin Ukrayna olacağını söylemişti, hatırlayın. Hatta bir Putin'le görüşme, belki biz ilk liderler arası görüşme, yani Trump'ın ilk görüştüğü lider olarak Putin'i görebiliriz.
Doğru.
Sanki hani açıklamalardan yola çıkarak söylüyorum ben. Her iki başlıkta aslında Türkiye'yi de değil mi bir şekilde içine alan, yani o geçtiğimiz bütün o sürece bakacak olursak içine alan başlıklar. O noktada mesela siz biraz hani bu Ankara'nın bekle gör, biraz hani oraya alan tanıma ondan kaynaklanıyor olabilir mi? Çünkü onların içinde Türkiye'ye ne kadar ihtiyaç duyacak bilmiyorum ama.
Yani ben gelince şimdi Yok, becerikli olduğunu bu Hamas ateşkesiyle ortaya koydu adam zaten. Görevde olmadan bu Hamas'la İsrail arasındaki ateşkes ve rehine esir değişimini sağlayan Biden değil, Trump. Çünkü bu işi yürüten Trump'ın danışmanı yaptı bu işin müzakeresini.
Hı hı.
Ha şimdi şeye gelince Ukrayna meselesine her ne kadar biraz evvel Burak Bey söyledi, Avrupa'ya pamuk eller cebe diyorsa da bir transatlantik ilişkiler ve NATO açısından Amerika çok kazançlı çıktı bu şeyden, çatışmadan. Ama gördüğümüz kadarıyla Ukrayna'nın bu savaşı sürdürme yeteneği kalmadı. İstediği kadar Amerika şey döksün, silah yardımı döksün veya Avrupa'yı zorlasın bu yardımların yapılmasına. Yani ben önümüzdeki dönemde pek ateşkes kelimesini kullanmıyorum Ukrayna açısından ama bir mütareke diyebileceğimiz bir uzlaşıya varılacağı kanısındayım ben Ukrayna cephesinde de. Ondan sonra Zelenski ne ölçüde siyaseten ayakta kalabilir, o ayrı bir mesele. Çünkü buradaki yani bir ülkesinin %20'sinin kaybedilmiş olmasına herhangi bir mütareke çerçevesinde evet diyecek bir siyasi kimliğin Ukrayna'da bence artık ayakta kalması mümkün değildir.
Hı hı. Peki, başka ekleyeceğim bir şey var mı?
Şunu söyleyebiliriz yine buradan.
Benim Ahmet Bey size biraz şu bugününkü Ali Mahir Başarı'nın da bu soruşturmalar var ya İstanbul'da üst üste dikkat çeken bir açıklaması olmuş. Bu siyaset gündemine dair yorumunuzu da merak ediyorum. Onu da soracağım ama Burak'a bir eklemek istediği var mı?
Çok kısaca şunu ekleyebilirim. Hani Gazze ateşkesi, ben de burada Trump'ın büyük bir başarı elde ettiğini düşünüyorum. Ukrayna'da mütarekeye kadar söyledi Ahmet Bey zaten. Böyle bir adım atarsa hem Gazze hem de Ukrayna'daki ateşkesi sağlamış bir başkan dünyada zaten sempatiyle karşılanacak. İlk mesajlarına baktığımızda, ilk ipuçlarına baktığımızda bugünkü yemin törenine Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'i davet etmesine, Elon Musk'ın Pekin'le olan yakın ilişkilerine baktığımızda bu dönemde de beklenenin belki de aksine Pekin'le Washington arasında daha sıcak rüzgarlar da esebilir. Eğer o da olursa gerçekten de daha barışçıl bir Trump dönemi görebiliriz.
Hı hı.
Grönland, Kanada ve Panama hariç deyip sözü sana.
Ya gerçekten orada mesela ciddi bir şey bekliyor musunuz?
Ya işin doğrusu Danimarka'nın tabii Grönland adası ve gelen sinyallere baktığımızda ilk önce hayatta olmaz böyle bir şey derlerken şimdi Grönland'ın kaderine Grönlandlılar karar vermeli veya verebilire kadar geldi iş.
Yani ne olacak ki? Nasıl olacak ki bilmiyorum ama.
Bilmiyorum yani Ahmet Bey'in de yorumunu merak ederim.
Ne diyorsunuz Sayın Erozan?
Olabilir.
Gerçekten yani şu hani <laughs> Amerika'nın parçası üç yer.
Yani ben bunu beyanların ötesine gitmeyeceği kanısındayım.
Yani böyle coğrafyadan kaynaklanan sebeplerle, yani bu büyüklükte içinde mutlaka, çünkü bu Grönland dediğimiz yer bugüne kadar daha çok buzullarıyla bilinen bir toprakken bu iklim değişikliği sonucunda bu buzların erimesiyle toprak altındaki kaynaklara erişmek bir arayış haline geldi. Ama mutlaka bu çağrısının arkasında mutlaka oradaki cevherler diyeyim, bu doğal gaz olabilir, enerji kaynağı olabilir, başka cevherler konusunda bir fikri var ve arayışı var. Ama müzakereye açık olacaktır. Bunun en somut örneği biraz evvel siz sunuşta söylediğiniz bu TikTok meselesi. Yani dün TikTok yasaklandı. Bizim Biden geldi. O daha ekonomik olarak baktığında neredeyse o TikTok'un aktif hale gelmesi için bir pazarlık marjı tanıyor şirkete ve al gülüm ver gülümle başka bir TikTok versiyonu veya bir müşterek ortaklıkla bu iş bence devam edecekti. Yani söylemlerini ben bir anlamda Trump'ın müzakere pozisyonu olarak görüyorum. O müzakere mutlaka yapılacaktır. Mutlaka Greenland konusunda da yapılacaktır. Panama konusunda da yapılacaktır. Ukrayna konusunda da yapılacaktır. Ama her iki taraf pazarlıkta bir takım karşılıklı tavizlerle sonunda bir noktaya gelecek. Ben Trump'tan bir çatışmacı politika beklemiyorum. Yani askeri anlamda çatışmacı politika beklemiyorum. Uzlaşı olacaktır ama o uzlaşıyı kendi menfaatlerinin karşılanması kadarıyla kabullenecektir diye bakıyorum.
Peki. Burak Tatari çok teşekkürler.
Rica ederim.
Sağ ol. Ahmet Bey, sizi biraz daha bekletiyorum. Çünkü bugün önce CHP Gençlik Kolları Başkanı, sonra Ekrem İmamoğlu hakkında soruşturmalar vardı. Başsavcı Akın Gürlek ve onun işte imzasıyla başlatılan soruşturma süreçlerine tepkili CHP'li siyasetçiler ve o tepkiler nedeniyle bu defa işte kamu görevlisine hakaret, tehdit suçlamalarıyla yeni soruşturmalar açıldı. CHP Grup Başkan Vekili Ali Mahir Başarır bir işte gazeteye, Cumhuriyet'e röportaj verirken kendisini emniyetin kamerasını çektiğini fark ediyor ve o kameraya sesleniyor. Bakın neler söylemiş.
Cumhuriyet Halk Partisi son seçimlerde birinci parti. Biz birinci partiyiz. O yüzden hiçbir şeyden korkmuyoruz. Hiç. Bak, Cumhuriyet'in kamerası, siz emniyet. Emniyet çekiyor. Ben Cumhuriyet'e röportaj veriyorum. Emniyete vermiyorum. Sen beni niye çekiyorsun kardeşim? Sen milletvekilini niye çekiyorsun? Neden çekmekle görevli değilsin? Ben Cumhuriyet Gazetesi'ne